Neredeydin Lamia?
Kusura bakmayın, kabristan'a gittim.
Hı.
Otursana Lamia, kahvaltını et.
Teşekkür ederim. Sabah bir şeyler atıştırmıştım ben.
İyi misin?
Evet. Müsaade ederseniz kahvaltıdan sonra gidelim biz. Geç olmadan gidelim değil mi?
Tabii tabii.
Sizi ben götüreyim.
Hiç gerek yok efendim, biz gideriz.
Hayır, zaten işlerim var İstanbul'da. Hem evi de öğrenmiş olurum. Babanızla da tanışırız.
Olur tabii. Babam da çok memnun olur.
Tamam o zaman, mesele yok.
Eğer kahvaltım bittiyse gidelim.
Bitti bitti.
Telaş ettirme kıza, ne aceleniz var. Vapur saatine daha var.
Toparlanalım bir an önce.
Toparlanın bakalım, hadi.
Afiyet olsun.
Bırak bırak. Kaldırırlar. Kenan yine ne yaptı acaba? Sabah sabah kızın canını sıkmış belli.
O Kenan'ın canını sıkmasın da.
Ne oldu ki?
Hiçbir şey. <clears throat> Hadi afiyet olsun.
Baba, durup dururken bu kızlara refakat etme fikri de nereden çıktı?
İstanbul'da işim var dedim ya, gitmişken.
Bana gerçekten ne olduğunu söylemeyecek misin? Senin kafanda bir şeyler var baba. Kesin var.
Ne oldu Lamia?
Odada konuşuruz ne olur.
Ee? Annemlere her şeyi söylediğinde ne oldu ha? İçim mi rahatladı?
Git Gülay.
Çok adiymişsin.
Şşt! Ne oluyor burada? Bana bak, bir kelime daha edersen alırım seni ayağımın altına, yürü. Doğru mutfağa.
Gel Makbule.
Bir an önce gidelim buradan. Bir an önce.
Ne olduğunu anlatmadan şuradan şuraya gitmem.
Leyla'nın mezarı başında Kenan Bey'le karşılaştık.
Ee,
Konuşmadık uzun uzun. Ben kalmak istemedim daha fazla. Tam çıktım geliyordum. Cavidan Hanım çıktı karşıma.
sizi beraber mi gördü?
Gördü herhalde. Hakaret etti bana. Beslemesin sen dedi. Hüseyin Kenan'ın metresi.
Ne?
Benim de beynim attı. Bir tane indirdim suratına.
Oh, iyi etmişsin.
Sonra da ağzıma geleni söyledim. Kötü şeyler söyledim. Kenan geldi, o da duydu.
Duysun. Keşke söyleseydin o kadının dediklerini de.
Yürüdüm gittim. Hemen gitmek istiyorum buradan Makbule, hemen.
Tamam canım, şimdi çıkarız. Ben hazırım.
Tamam hadi.
Gidiyorum. Keşke birkaç ay öncesine dönebilseydik. Seninle büyülenmeden öncesine.
Cavidan.
Seni her şeyimle seviyorum Kenan. Aklım bile kontrolden çıkmış vaziyette. Ben... Ben hiç bu kadar dağılmadım. Bu kadar... Bu kadar kendimi unutmadım. Bebeği aldırmakla büyük hata ettim. Nasıl pişmanım, nasıl bilemezsin. Halbuki öğrendiğim zaman ayağım yerden kesilmişti. Hiç bu kadar sana ait hissetmemiştim kendimi. Hiç bu kadar kadın hissetmemiştim. Zaten ondan bu hırçınlığım. Ben, ben kendime kızıyorum aslında.
Bir süre bana izin ver. Bu ayrılık kararını kimse bilmesin. Şimdi çevrede hemen boşandılar diye konuşulmasını istemiyorum. Zaten bu senin konser trafiğini de etkiler. Hemen yaptığın işin önüne geçer. Konserlerin başarısından çok bunu konuşmaya başlarlar. Öfkeyle bir karar vermeyelim. Sonuçlarından ikimiz de etkileniriz. Kabul edersen birkaç ay erteleyelim bu boşanma konusunu.
Hı hı. Peki.
Teşekkür ederim. Bu arada ayağın altında dolaşmam. Mümkün olduğu kadar az görüşürüz.
Cavidan. Bekle, ben de geliyorum.
Bizi davet ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Aman efendim, rica ederiz. Tekrar bekleriz.
Bize de bekliyoruz. Arayı uzatmadan görüşürüz inşallah yine.
Hı hı, gelirim. Konsere götürürüm sizleri.
Biz konsere gidemeyeceğiz. Dedim ya, ya en azından ben yani.
Dur bakalım. Hele o gün bir gelsin de.
Fayton geldi efendim.
Hah, hadi bakalım. Bana bak. Konser monser çıkarma başıma. Bu kızı Kenan'dan uzak tutmamız lazım.
Neden?
Ben öyle söylüyorum da ondan.
Sen benden bir şey saklıyorsun baba.
Hadi bırak beni, vapur kaçacak.
Nasıl olsa öğrenirim.